Çalınsın tamburlar, çağırsın neyler, bu gönül sensiz güfteyi, besteyi neyler? Gönlümü bir tek hoş sadan eyler. Susun ey çalgılar, susun tüm sesler. Yazılsın şiirler, söylensin beyitler, bu dil sensiz cümleyi, sözü neyler? Ruhumu bir tek hayalin, hayalin teskin eyler. Silinsin sayfamdan, silinsin tüm yazılar. Doğmasın güneşler, doğmasın aylar, bir ömür sensiz ne yıllar ne aylar. Doğum günüm bugün yazsın takvimler, yırtılsın birer birer, yakılsın yapraklar. Geçmesin günler, dursun saatler, bu mücrim böylece bu an bitmek ister. Seni bulmuşken bu gönül sensiz neyler? Tükensin vaktim, tükensin, kesilsin nefesler.